Dokunma. Bu neymiş? Dinozor. Aa, burada da bir tane dinozor varmış. Neymiş bu dinozorun adı? Bak. Ha, gördün. Gel başka dinozorlara bakalım. Hiç de bebek dinozora benzemiyor. Ha, bu neymiş bu? Oo. Bak bak, Denver mı ne bu? Hani çizgi filmlerde oynuyordu ya Mehmet Ali. Havaya bak, havaya.
Dinozor. Bu da dinozor.
Buna bak, buna buna. Bak kal, başını kaldı. Bu dinozorların adları neymiş? Bak bunlar küçük dinozorlarmış. Bebek dinozorlar. Neymiş bu? Bebek dinozora dokunamazsın. Dur. Gördün mü kuş dinozor? Gördün mü? Kuş dinozora bak. Çok güzelmiş. Kuş, kuş dinozor muymuş o? Oo, bak bak bak, gördün mü? Karşı karşındaki ne?
Aa, bu
Bebek değil onlar kocaman. Bebek değil onlar kocaman. Ya bu? Abo bak bak.
baba dinozor.
Bu baba. Evet. Bugün Mehmet Ali ile nereye geldik? Mehmet Ali nereye geldik? Oo. Dinozorun parkına geldik. Neymiş bu?
Dinozor mı?
Dinozorun diline mi dokunacaksın?
Dinozor.
Dinozor muymuş? Bak başka ne var? Başka nerede varmış dinozor? Oo, orada da mı dinozor? Aa, burada da bir tane dinozor varmış. Neymiş bu dinozorun adı? Bak. Bu neymiş? Stegosaurus'muş. Ha. Ha, gördün? Gördün mü? Kocaman dinozor varmış. Gel gel gel. Diğer dinozorlara bakalım gel. Daha çok dinozor varmış burada, gel gel. Evet. Gel başka dinozorlara bakalım. Aa, baş... Nerede varmış başka? Bebek dinozor nerede? Ha, gel gel şu taraftan gidelim. Çimlerin üzerinden gitme. Tamam hadi. Ne varmış orada? Hiç de bebek dinozora benzemiyor. Kocaman dinozormuş. Gördün mü? Aha. Bu, bu neymiş bu? Oo. Aa, bu da farklı bir dinozor. Aa, gördün mü? Bu kocaman dinozormuş. Bak bak, Denver mı ne bu? Hani çizgi filmlerde oynuyordu ya Mehmet Ali.
Mehmet Ali bak bak karşındaki dinozora bak. Ha, havaya bak, havaya, havaya bak. Havaya bak.
Dinozor.
Havaya bak, havaya.
Bu da dinozor.
Buna bak, buna, buna. Bak başını kaldır. Başını kaldır. Başını kaldır, bak bak kocaman dinozor. He? Kocaman dinozormuş bak. Aa bak bebek dinozorlar. Değil mi? Orada gidiyor.
Anne dinozor.
Oo, bir bu dinozorların adları neymiş? Bak bunlar küçük dinozorlarmış.
Bebek dinozor.
Bebek dinozorlar. Neymiş bu?
Bebekler. Bebek dinozora dokunabilir miyim?
Bebek dinozora dokunamazsın. Gel. Onlara dokunamazsın. Bak oğlum. Böyle ip sarmışlar kimse girip dokunmasın diye. Bak bu elektrik var orada. Ha. Bak bak kuş dinozor da varmış orada. Gördün mü? Kuş dinozor. Gördün mü kuş dinozoru? Aa bu. Gördün mü? Kuş dinozora bak. Çok güzelmiş.
Aa, bunun elini var.
Kuş dinozor muymuş o?
Aa, bu da.
Oo, bak bak uçuyor bu. Bu dinozor uçan dinozormuş. Uçan kuş dinozor değil mi?
Aa!
Aa bak bak şuna bakalım.
Bu da dinozor.
Aa bak şurada da varmış. Gördün mü? He?
Oo.
Oo. Bu dinozor nasılmış? Bak bak. Sol taraftakine bak. Bak yanındaki de arkadaşı mıymış ne?
Bu da.
Ha. Bir tane daha varmış orada.
Aa, bu da bak.
Kocaman. Bak bak. Bak bak buna bak. Buradakine bak. Buradakine oğlum. Bak gördün mü? Karşındakine karşındakine.
Aa, bu ne?
Bunlar da dinozorlarmış bak. Gördün mü? Bebek değil onlar kocaman. Ya bu? Abo bak bak.
Baba dinozor.
Bu baba dinozor muymuş? Hı?
Bu da anne dinozor.
Bu baba dinozor mu?
Bu da abi dinozor.
Hani abi dinozor? Oo, o da kocaman dinozormuş oğlum ya. Ha? Mehmet Ali şuna bak. Mehmet Ali şuna bak, şuna, şuradaki dinozora bak. Bak solda bak bak kocaman. Şuna bak şuna.
Abi dinozor.
Mehmet Ali şuna bak kocaman kocaman.
Dinozor bu abi dinozor.
Hangisi? Hop düştü. Kap bakalım. Hı.
Heh. Islakmış buralar. Heh. Abi dinozor mu bu? Oo, dişlerine bak. Dinozorun dişlerine bak, dişlerine. Kocaman dişleri varmış değil mi? Aa, küçücük elleri varmış. Kocaman ayakları varmış. O neymiş? Kaydırak koymuşlar buraya. Ya şunu, şu dinozora bak, şu dinozora. Çok büyük değil mi?
Baba dinozor.
Baba dinozor, gel gel baba dinozora bakalım. Bu kocamanmış ya bu dinozor. He?
Aa, anne dinozor.
Oğlum bak bak kocamanmış bu dinozor. Görüyor musun? Ne oğlum? Bunu elleyemezsin. Bu kocamanmış, bak bak bak. Çok kocaman, çok büyükmüş. Gördün mü? Gördün mü? Şöyle ha. Şöyle git az ileriye. He, bana bak. Bana bak. Bak bakalım bana. Bu neymiş? Kocaman dinozormuş. Ha, bu sana mı bakıyor? Sana da bakıyor ama kocamanmış. Gel, gel diğer dinozorlara gidelim. Bak şurada da var. Hani? Ha buna, ha bu kocaman dişleri olan dinozor. Buna bakmıştık. He? Evet. Abi dinozor. Şurada da dinozor varmış. Burada da dinozor varmış. Bak bak bak. Aa, bu, bu dinozorlar da çok büyükmüş ya. Ya bu dinozorlar nereden gelmiş? He? Aa, yavru dinozor. Yavru dinozora bak, yavru dinozora. Hani? Aa, yavru dinozormuş bu. Ağzını açmış. Yavru dinozor ağzını mı açtı? Bak bu yavru dinozora. Nasıl? Ne yapıyormuş yavru dinozor? Ha? Bana bak, bana bak. Bana bak hele. Ne yapıyor yavru dinozor?
Adam
Ne yapıyor yavru dinozor?
Aa, neymiş bu? Ankylosaurus'muş. Ankylosaurus. O altı ton, altı ton ağırlığındaymış ya. Bak bak şurada kocaman bir dinozor daha varmış, görüyor musun?
Aa,
Sağımızda. Oo, çok büyük.
bunun var.
Kuyruğu da çok uzun. Boyu da çok uzun.
Var.
Ko- çok uzunmuş oğlum o çok. Mehmet Ali bak bak. Bak bak. Kocaman dinozormuş, görüyor musun? Bunların normalde sesleri de, ses efektleri de vardı ama kapatmışlar galiba. Oo, çok büyük dinozormuş ama bu. Fotoğrafını çekeyim mi senin? Bak bak. Mehmet Ali. Bana bak. Bebek dinozorun yanına mı gidiyorsun? He? Nerede? Bunu çok mu beğendin bu dinozoru? He? Bu dinozoru çok mu beğendin? Neymiş bu? Bebek dinozor. Öyle bebek bebek gibi göründüğüne bakma. Ne var?
Tamam.
Ne var?
Yavaş gidiyor tamam.
Kuyruğu da var. Bak kuyruğu arkadaymış, böyle tokma gibi kuyruğu varmış, görüyor musun?
Sanki
Evet. Dinozorun yanına gidemezsin. Bak burada elektrik var. Allah korusun elektrik çarpar falan. O yüzden gitmeyelim. Bak diğer dinozorun yanına gidelim mi?
Aa, gözleri var.
Gözleri de varmış bak. Hadi diğer.
Bu da
Hadi diğer dinozorun yanına gidelim.
dinozor.
Hangi dinozor? Evet o kocaman. Biraz önce görmüştük dişleri. Çok dişi olan dinozor vardı ya o. Hangisi?
Baba.
Ha. Baba dinozor.
Baba dinozor.
Hangisi baba dinozor? O mu baba dinozor? Kocamanmış değil mi? Baba dinozor. Kocaman. Evet. Anne dinozor. Bak bak anne dinozorun kuyruğuna bakalım mı? Gel. Gel onun kuyruğuna bakalım dinozorun. Aha gördün mü? <gasps> Dinozorun kuyruğuna bak. Kuyruğuna ne olmuş bu dinozorun? Ha?
Kuyruğu sıkışmış mı? Bence kuyruğu sanki maket kopmuş gibi, kırılmış gibi. Ama görüyor musun? Çok kocaman değil mi Mehmet Ali? He? Mehmet Ali kocaman değil mi? He? Abu? Düşüyorsun.
Bak dinozor.
Gördün mü dinozorları? Betül ablası, Ecrin ablası bak bebek dinozor var diyor da. Onun ismini bebek dinozor koymuş Mehmet Ali. Neymiş o? Bebek dinozor muymuş? He? Boyu küçük olduğu için bebek dinozor diyorsun. Evet, şapkanı koyma diyor, bebek dinozor yer sonra. Güzel mi? Nerede bebek dinozor? Hı? O burada kocam, burası çok güzelmiş. Dinozor parkıymış. Herkesin gelmesini tavsiye ederiz buraya, değil mi? Gaziantep Şahinbey'de. Hadi bay bay yapalım mı? Mehmet Ali bay bay yapalım mı videoya? Hadi görüşmek üzere, bay bay. Bugün dinozor parkını gezdik arkadaşlar. Görüşmek üzere de. Mehmet Ali bay bay yapmıyor. Biz bay bay yapalım bari. Tamam mı? Biz bay bay yapalım dinozorla beraber. Bay bay yapıyoruz. Bay bay.
Yine çek.
Yine çekeyim. Ama bay bay demiyorsun. Bay bay yapıyoruz. Hadi kapatalım. Aferin. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.